Hediyelerin geldi ve bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum. Ve gönderdiklerini o kadar çok mutlu ettin ki beni anlatamam. Sizden bir ricam var. Kusura bakmayın, vaktinizi alıyorum ama aldığım için de özür dilerim. Bilemedim. Kitapların içinde nuska gibi olanlar var. Bir de dört köşeli olanlar var. Onları ben nasıl değerlendireceğim, ne yapacağım bilemedim. Biraz da sıkıntılarım var. Bu yüzden bana bu konu hakkında bilgi verir misiniz? Ve suyun içine hangilerini koymam gerekiyor? Eşim de koymam gerekiyor. Suyunu ne kadar bir suyun içine koymam gerekiyor? Kaç günde bitirmem gerekiyor? Ve ayrıca su bittikten sonra o kağıdı nereye nasıl imha etmeliyim? Bu konuda bana bilgi verir misiniz hocam? Biraz da sıkıntılarım var. Bunu görür görmez bana hemen cevap verebilirseniz çok teşekkür ederim. Ayrı bir videoda rahatladıktan sonra size yapıp göndereceğim. Allah razı olsun. Rabbim iki cihanda da yüzünüzü güldürsün hocam. Hayırlı geceler.